Şimdi gücümüz yok.
Dur dur, diğer tarafa daha ulaşmadım.
Arabanın sesi müziğin sesini bastırıyor Mevlüt. Niye böyle ya?
Sokaklarda ayak
Hangi markette var?
Özlemek artık
Hangisini alayım?
Sonu ezberledim.
Sevdim.
En güzel hayalimiz.
Var mıydı? Efendim? Ben de hatırlıyorum. Mevlüt'ü hatırlıyorum.
Saraya çiçeklerim açamaz baharda. Bize yok bizden başka fayda. Sen de kaldı altın ama bunlar hep savaştım.
Yavaş lan.
Yalan yalan yalan.
Şimdi son videomuzu çekiyoruz. Şimdi açacağız mı onu da?
Açalım bence, yanarız. Bak burada deliği de var. Sokarız.
Yalandan oynayalım gel video varken. Bunlar buraya hazırlık gelmiş bile. Hadi oynayın ben.
Esnaf kalacak mı?
Olacak. Kalbimin zincirini oyalamadan.
Çağla! Defne! Hop!
Bak deme. Bana bakalım gözüme.
Bakma iş işten
I am fucking crazy.
Wow. Wow.
Her yerim yanıyor be.
Tamam, go.
Kapatıyorum.
Kırdın kırdın.
Tamam. Şuraya indirelim mi? Aynen.
Akşam Galatasaray beş sıfır yenmişiz.
beş sıfır.
Kendi dengesini bulabilmesi. Böyle insanları dışarıdan
Fatma kanki birazdan bir şarkı söyle de şöyle ateşi çekelim. Çekirdek geldi.
Vurulurum yaş altından bakınca can telef ediyor gül acem kızı.
Wow. Alıyoruz.
Tavuklar çok tatlı. Banka tavukları.
Mutluyum. Karnıma bir ağrı girdi. Defne oldu. Oo.
Ne güzel eviniz. Ben çok beğendim.
Ya.
Ya.
Bilinçli.
Bura nere?
Nere?
Bu kız bizi nereye götürüyor?
Burası sizin mi Efsun?
Evet bizim.
Vay vay vay.
Hani armudun iyisine bakalım.
Sen bırak. Hoş geldiniz.
Gül var. Gül mü var?
Yapay bir şey mi?
Evet.
Ha, gerçek sandım lan, ne alaka dedim.
Evet. Aa, bak. Aa, bizim evde de asmışlardı ya.
Burada yumurta
Ne için asıyorlar bunu?
Nazar değmesin diye.
Nazar.
Kalsiyum.
Hmm. <laughs> Nazar değmesin diye.
Bitkiye kalsiyum sağlıyor esasında.
Ya bunlar beni ezikliyorlar ya.
Moleküler biyoloji okuyorum.
Ne? Hangi armutu yesek?
Kanka ne bileyim.
Efsu'ya soracağım.
Başla şimdi söylemeye cart.
Tamam kocacığım.
Yurt yurt yurt.
Abone ol. Şurası var, git yıka.
Tamam tamam. Aslında
Yıkamadan yiyemiyorum lan. Al delikanlı.
yemiyorum. E şurada sera fıstık var güzel. Sera mı bu?
Buraya gider misin? Aynen.
Hiç sıcak değildir buranın şu an bayağı. Nasıl açtı lan bu?
Gideriz değil mi?
Efsu'cum başarıda kapatamayız. Ay.
Sen domatesler burada da sadece çünkü.
Oo pencereli falan bizimki böyle değil abla.
Çizme elini eline. Tetanoz olmayalım bu saatte.
Abla. Pencereli falan.
Hayırdır lan?
Gerçekten armudun iyisini bulmuşsun bu arada kanka. Kanka.
Vallahi çok güzelim.
Bu ne lan? Kabak mı bu?
Kabak. Kivi.
Bu köpek mi?
Kivi ağacı.
Kivi ağacı.
İlk defa gördüm.
Wow. Meyve vermiyor mu yani bu?
Hayır veriyor ama bu kivilerde iki dişisi var, bir erkeği var. Yan yana bunlar olursa daha iyi meyve.
Dişisi var erkeği mi var? Ne oluyor? Ağaçlar çiftleşiyor mu?
Ağaç çiftleşiyor mu?
Bir şey oldu buna, ben anlıyorum.
Yiyorsunuz mu? Vallahi kaçtı. Elmayı ısırıyordum. Elma değil o, armut. Birden yere baktım ve şöyle bir şey gördüm. Aa, acaba bu ne dedim.
Pinyata, pinyata.
Sanırım gübre.
Ay bir tane video var ya böyle çocuk pinyata
Vuruyor da adam kaçırıyor.
vuruyor hepsi. Hepsi o çan neye yarıyor? Kanka domuzlar gelince korksun diye.
Ayı gelince. Ayı ve domuz.
Aksine kurtları da çağırıyor o çan bir kere.
Ne? Ne yiyorsun?
Koyun varmış diye.
Koyunlara çanta takılıyor mu? Evet.
Ayakkabının astarı mı var lan?
Ayakkabının astarı gelecek oluyor.
Evet, astar hani görünmeyen, içte kalan bir şey ya.
Eee.
Bakalım. Sorgulamak ne zamandan beri dövülme meselesi oldu? Oo.
Oo.
<laughs> Ne sorgulamak? Ya e, sana bir şey söyleyeyim mi?
Astarın dışından pahalı olup olmadığının nedeni.
Bari, bari sorgular.
Hmm.
Bildiğim tek ayıp kelime o bizim.
Felsefi bilgimiz yetmiyor veya benim felsefi bilgim yeterli kalmadı bu.
Orası.
Hayır ya işte sözün meclisi aptallar. Sözün meclis dışında.
Ne diyorsun be? Yuvarla şunu ya.
Dışı dedim. Hayır dışı dedim ya.
Fatma Fatma.
Ama.
Aa.
Bu tarafını yersin. Oğlum bu çok sert, dişlerim kesmiyor lan.
Bir şey değil mi? <laughs> Ne yapıyor lan bu?
Siz anamın mancarlarını ezin de.
Bir ısırık al. O kadar sulu, o kadar güzel ki.
Oo.
Ama çekemedim gene.
Bir şey söyleyeceğim. Deminkine iki yüz bin veririm diyordun.
Şey de hatta ay bak Ali Kaan da artık kullanmayacak falan de.
Dedikodu yap. Çağla basın açıklaması yapacak mısın?
Arkadaşlar ben sonra.
Ya ne gülüyorsun? Çok kötü bir şarkı.
Duruyor duruyor bana tanıyor musun diyor. Ben diyorum tanımıyorum yani. Nasıl tanımıyorsun ya? Tanımıyorum yani.
Kaya balığı ne bileyim ben.
Vazgeçti arkadaşlar, geri çıkacak.
Duydu sizi serzenişlerinizi.
Ne yapacaksın kanka?
Olasılığı bilmiyorum. Gelmeyebilir yani orası öyle. Komiksin ya. Geri dönüşüm.
Terliklerim de böcek gibi.